Evet, oyunumuzun ismi onluk yapma oyunu. Birlik küplerden onluk yapacağız. İlk onluğu yapan kazanır, tamam mı? 1, 2, 3 başla.
Yusuf tek kaldı. Yusuf kazandı.
Evet, Yusuf kazandı. Devam et Emet, sen de. Adnan ile Şeyma yarışacak. 1, 2, 3. İlk onluğu yapan kazanır. Hepsinde birim küpler var.
Atlanın bir şey geç. Atlanın bir şey oldu. Atlanın bir şey. Kazandım.
Evet Şeyma, bakalım düşmeden. Evet, Şeyma önce bitirdi. Büşra ile Yusuf yarışıyor. İlk onluğunu yapan kazanıyor. Aman Yakup diyecektim, yanlış söyledim. Büşra ile Yakup. 1, 2, 3 başla. Birliklerden ilk onluğu yapan kazanır. Evet, Yakup yaptı. Yakup önde bitirdi. Güzel, tebrik ediyorum. Onluk yapma oyununu oynuyoruz.